Merhaba, Doktor Sibel Arda ile Hayatın Matematiği Sistemi YouTube kanalında bugün Ocak 2022'de rakamlar Türkiye için neleri vaat ediyor, hangi potansiyelleri bize sunuyor, bu konuyu anlatıyor olacağım. Şimdi Ocak 2022 Türkiye'sinde öncelikle pek çok planlamaya, organizasyona, yeni stratejiye adım. Yenilikler, Ocak ayı zaten bir getirdiği için yeni adım, yeni konuşma, yeni konu, beyaz sayfa, bunlar mutlaka gündemimizde olacaktır. 1, 2, 3 ayı Ocak, 3'ün getirdiği stratejiler, planlamalar, organizasyonlar, bunlara adım birleştirdiğimiz zamanda. Şimdi bu planlamalar, organizasyonlar hep dağılmış olan, düzeni bozulmuş olan konular, her neyse bunlar, onları yeniden düzeltmeye, toparlamaya, yeni bir şekil, disiplin vermeye yönelik olacaktır. Yapılan konuşmalar, adımlar, kararlar buna yönelik olacaktır. İlk başı enerjiyle, istekle, gayretle başlayıp ikinci yarıdan sonrasında eyleme dönüş, yoğun bir tempo, ancak bir parçada gerilim, gerginlik, öfke gündeme oturmaya başlayabilir. Ve bu ayın bir yandan düzgün, derli toplu, aslında bu bir kutsal aile üçgenidir çünkü. Hani biz hep birlikte düzgün bir yapı oluşturalım diye gayret eder. Buna çırpınırken bir taraftan da bu aile yapısına zarar verecek bir takım davranışlara, hamlelere de açık ne yazık ki. Hani biz genel bir düzeni oluşturalım derken bizim yaptığımız veya bize yapılan, her ikisi de mümkün, bu düzeni kırmaya, bu düzeni bozmaya, bu disiplini, bu organizasyonu yaralamaya çalışan hamleler olmasına açık bir ay. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli konu bir kere gerginliğimizi minimumda tutmak, Bunun için de dikkatimizi neye yönlendirdiysek orada fazla duygu katmadan, orada artık hedefe yürümekten başka çaremiz yok, duyguya yer yok, iş hallediyoruz mantığından sapmadan yürümemiz. Düzeltilecekse düzeltilecek, yapılacaksa yapılacak. Artık burada ne kendimizin başka yollara sapması ne de bize gelecek hamlelere izin vermemiz gerekiyor. Yani vermememiz lazım. Burada gözümüz açık olmak zorundayız. Kararlarımızdan dönmeden yolumuzda dümdüz ilerlememiz gerekli. Şimdi Ocak 2022 Türkiye'si 1-2-3 görüntüsüyle Türkiye'nin dışarıya verdiği görüntü üçgeninin tam tersini bize veriyor. Bu da dünyaya genel olarak Türkiye'nin duruşunda bir değişiklik. Şimdiye kadar tanıdıkları, bildikleri Türkiye değil, başka bir Türkiye görüntüsü ortaya çıkacak anlamındadır. Yine Amerika'nın yaşama ve çalışma üçgeninin tersi şu anlama gelir. Amerika'nın şeklinden, tarzından tamamen başka türlü, onlara uymayan bir şeyler yapıyor olacağız anlamına da gelebilir. Veyahut da Amerika bizimle ilgili ortaya koyacağı kararlarda değişiklik yapıyor olabilir. Her ikisi de mümkün. Kamala Harris'in iletişim üçgeniyle aynı. Demek ki onun dediği bir şeyler Türkiye'de vuku buluyor olacak. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın iletişim üçgeninin tersi. Bu da iki şekilde yorumlanabilir. Ya daha önce söylediği bazı konularda değişiklik yapacaktır veya onun dediği gibi olmayacaktır. Adalet ve Kalkınma Partisi ve İyi Parti'nin mutluluk üçgeninin tersi. Türkiye'nin Ocak ayında yaşayacakları bu iki partiyi çok da memnun etmeyecek, onlara çok keyif vermeyecek anlamına geliyor. Ocak 2022 Türkiye'si 1925 ve 1997'de Türkiye'de yaşadığımız rakamlarla aynı sayılara sahip. Onun için birkaç tane oralardan da örnek alalım. 1925 yılında aynı rakamlara sahip olduğumuz neler olmuş? Kurtuluş Savaşı komutanlarından Halit Paşa mecliste Afyon Milletvekili Ali Çetinkaya tarafından kaza kurşunu ile vurulmuş ve ölmüş. Sert bir ay olacak demiştim. Bu tip tepkilere dikkat etmemiz gerekiyor. Patrik Konstantin sınır dışı edilmiş. Şeyh Said isyanı başlamış ve yıl boyunca büyümeye, konu olmaya devam etmiş. Elazığ asiler tarafından işgal edilmiş. Bu konuyla ilgili mecliste gizli bir toplantı yapılmış, celse yapılmış. Diyarbakır ve dolaylarında asilerle Türk Silahlı Kuvvetleri arasında şiddetli çatışmalar olmuş. Yılın sonuna doğru Şeyh Said yakalanmış ve 46 yandaşı ile birlikte idam edilmiş. Bunun haricinde Tayyare Cemiyeti, yani şimdiki Türk Hava Kurumu kurulmuş. Aşar vergisi kaldı. Dinin politik amaçlarla suistimal edilemeyeceği hakkında kanun kabul edilmiş. Fethi Bey kabinesine güvensizlik oyu çıkmış, İsmet Paşa ikinci kabinesini kurmuş. Takriri Sükun Kanunu ile hükümete 2 yıl için olağanüstü yetki verilmiş. Pek çok gazete ve dergi yıl boyunca kapatılmış. Sıkı yönetim uzatılmış. Adana'da bir deprem olmuş. Ankara'da Gazi Çiftliği kurulmaya başlamış. Türkiye-Yunanistan Anlaşması imzalanmış. Mustafa Kemal Paşa Latife Hanım'dan ayrılmış. Tekke ve türbelerin kapatılmasına karar verilmiş ve Şapka Kanunu çıkarılmış. İlk Cumhuriyet altını basılmış. Maraş, Rize ve Sivas'ta gericilerin gösterileri olmuş. 1997 yılında, onlara da birkaç örnek verelim. Susurluk soruşturması 1997'ye damgasını vurmuş. 5 milyon liralık banknotlar piyasaya sürülmüş. Demokrat Türkiye Partisi kurulmuş. Başbakan Erbakan çeşitli tarikat liderlerine Başbakanlık konutunda iftar yemeği vermiş. Özer Çiller'in Türkiye Büyük Millet Meclisi Mal Varlığı Komisyonu'na sunduğu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki şirketinin belgelerinin bazı sayfalarında tahrifat yapıldığı tespit edilmiş.
Ama daha sonra Tansu Çiller aklanmış. İçişleri Bakanı Meral Akşener'in Emniyet Müdürlüğü kararnamesini Başbakan Erbakan'a imzalattıktan sonra taslakta değişiklik yaparak Cumhurbaşkanı Demirel'e götürdüğü ortaya çıkmış. Tarihi Milli Güvenlik Kurulu toplantısı yapılmış. Askerler hükümete 20 maddelik bir tavsiye kararı sunmuş. İran'a iç işlerimize karışmaması için bir mesaj verilmiş. Özet şeklinde sunmaya çalıştım. Bunlar birebir aynı olacak demek değil, sadece benzer örnekler yaşama olasılığımız var. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir Ocak ayı geçirmek dileğiyle diyorum. Beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın lütfen.